Merhabalar güzel yürekli dostlar. Hayatımızı daha anlamlı kılabilmek için 40 kuralı hep birlikte dinleyelim. Birinci kural, yaradanı hangi kelimelerle tanımladığımız, kendimizi nasıl gördüğümüzü ayna tutar. Şayet Tanrı dendi mi, öncelikle korkulacak, utanılacak bir varlık geliyorsa aklına Demek ki sen de korku ve utanç içindesin çoğunlukla. Yok eğer Tanrı dendi mi evvela aşk, merhamet ve şefkat anlıyorsan, sende de bu vasıflardan bolca mevcut demektir. İkinci kural. Hak yolunda ilerlemek yürek işidir, akıl işi değil. Kılavuzun daima yüreğin olsun. Omzun üstündeki kafan değil, nefsini bilenlerden ol, silenlerden değil. Üçüncü kural. Kur'an dört seviyede okunabilir. İlk seviye zahiri manadır. Sonraki batını mana, üçüncü batının batınısıdır. Dördüncü seviye o kadar derindir ki, kelimeler kifayetsiz kalır tarif etmeye. Dördüncü kural. Kainattaki her zerrede Allah'ın sıfatlarını bulabilirsin. Çünkü o camide, mescitte, kilisede, havrada değil, her yerdedir. Allah'ı görüp yaşayan olmadığı gibi onu görüp ölen de yoktur. Kim onu bulursa sonsuza dek onda kalır. Beşinci kural. Aklın kimyası ile aşkın kimyası başkadır akıl temkinlidir korka korka adı atar adımlarını ama sakın kendin diye tembihler halbuki aşk öyle mi onun tek dediği bırak kendini koy gitsin akıl kolay kolay yıkılmaz aşk ise kendini yıpratır harap düşer Halbuki hazineler ve defineler yıkıntılar arasında olur. Ne varsa harap bir kalpte var. Altıncı kural. Şu dünyadaki çatışma, ön yargı ve hüsumetlerin çoğu dilden kaynaklanır. Sen, sen ol. Kelimelere fazla takılma. Aşk diyarında dil zaten hükmünü yitirir. Aşk dilsiz olur. Yedinci kural şu hayatta tek başına inzivada kalarak sadece kendi sesinin yankısını duyarak hakikati keşfedemezsin. Kendini ancak bir başka insanın aynasında tam olarak görebilirsin. Sekizinci kural Başına ne gelirse gelsin karamsarlığa kapılma. Bütün kapılar kapansa bile o sana kimsenin bilmediği gizli bir patika açar. Sen şu anda göremesen de dar geçitler ardında nice cennet bahçeleri var. Şükret. İstediğini elde edince şükretmek kolaydır. Dileğin gerçekleşmediğinde de şükret. Dokuzuncu kural. Sabretmek öyle durup beklemek değil. ileri görüşlü olmak demektir. Sabır nedir? Dikene bakıp gülü, geceye bakıp gündüzü tayil edebilmektir. Allah aşıkları sabrı gül ve şeker gibi tatlı tatlı emer, hazmeder ve bilir ki gökteki ayın hilalden dolunaya varması için zaman gerekir. 10. Kural Ne yöne gidersen git, doğu, batı, kuzey ya da güney, çıktığın her yolculuğu içine doğru bir seyahat olarak düşün. Kendi içine yolculuk eden kişi sonunda arzı dolaşır. 11. Kural Ebe bilir ki sancı çekilmeden doğum olmaz. Ana rahminden bebeğe yol açılmaz. Senden yepyeni taze bir sen zuhur edebilmesi için zorluklara sancılara hazır olman gerekir. 12. kural: Aşk bir seferdir. Bu sefere çıkan her yolcu, istese de istemese de tepeden tırnağa değişir. Bu yollara dalıp da değişmeyen yoktur. 13. kural: Şu dünyada semadaki yıldızlardan daha fazla sayıda sahte hacı hoca, şeyh şih var. Hakiki mürşit seni kendi içine bakmaya ve nefsine aşıp kendindeki güzellikleri bir bir keşfetmeye yönlendirir. Tutup da ona hayran olmaya değil. 14. kural. Hakk'ın karşısına çıkardığı değişimlere direnmek yerine teslim ol. Bırak hayat sana rağmen değil seninle beraber aksın. Düzenim bozulur. Hayatım altüst olur diye endişe etme. Nereden biliyorsun? Hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını. 15. kural. Allah iç ve içte ve dışta her an hepimizi tamamı erdirmekle meşguldür. Tek tek her birimiz tamamlanmış bir sanat eseriyiz. Yaşadığımız her hadise atlattığımız her badire eksiklerimizi gidermemiz için tasarlanmıştır. Rab noksanlarımızla ayrı ayrı uğraşır çünkü beşeriyet denen eser kusursuzluğu hedefler. 16. kural. Kusursuzdur ya Allah. Onu sevmek kolaydır. Zor olan hatasıyla, sevabıyla fani insanları sevmektir unutma ki kişi bir şeyi ancak sevdiği ölçüde bilebilir. Demek ki hakikaten kucaklamadan ötekini, yaradandan ötürü yaradalanı sevmeden ne layıkıyla bilebilir ne de layıkıyla sevebilirsiniz. 17. Kural Esas kirlilik dışta değil içte, kısvede değil kalpte olur. Onun dışındaki her leke ne kadar kötü görünse görünsün, yıkandı mı temizlenir, suyla aranır. Yıkamakla çıkmayan tek pikslik kalplerde yağ bağlamış haset ve art niyettir. 18. Kural Tüm kainat olanca katmanları ve karmaşasıyla insanın içinde gizlenmiştir. Şeytan dışımızda bizi ayartmayı bekleyen korkunç bir mahluk değil, bizzat içimizde bir sestir. Şeytanı kendinde ara, dışında başkalarında değil ve unutma ki nefsini bilen Rabbini bilir. Başkalarıyla değil, sadece kendiyle uğraşan insan sonunda mükafat olarak Yaradan'ı tanır. 19. Kural Başkalarından saygı, ilgi ya da sevgi bekliyorsan, önce sırayla kendine borçlusun bunlara. Kendini sevmeyen birinin sevilmesi mümkün değildir. Sen, kendi sevdiğin halde, dünya sana diken yolladı mı sevin, yakında gül yollayacak demektir. 20. Kural Yolun ucunun nereye varacağını düşünmek, Beyhude bir çabadan ibarettir. Sen sadece atacağın ilk adımı düşünmekle yükümlüsün. Gerisi zaten kendiliğinden gelir. 21. Kural Hepimiz farklı sıfatlarla sıfatlandırıldık. Şayet Allah herkesin tıp atıp aynı olmasını isteseydi, hiç şüphesiz öyle yapardı. Farklılıklara saygı göstermemek, kendi doğrularını başkalarına dayatmaya kalkmak, hakkın mukaddes nizamına saygısızlık etmektir. 22. kural. Hakiki Allah aşığı bir meyhaneye girdi mi, orası ona namazgah olur. Ama bekri aynı namezgaha girdi mi, orası ona meyhane olur. Şu hayatta ne yaparsak yapalım, niyetimizdir farkı yaratan. Suret ile yaftalar değil. 23. Kural Yaşadığımız hayat elimizde tutuşturulmuş, rengarenk ve emanet bir oyuncaktan ibaret. Kimisi oyuncağı o kadar ciddiye alır ki ağlar, perişan olur onun için. Kimisi elini alır almaz şöyle bir kurcalar oyuncağı, kimisi elini alır almaz şöyle bir kurcalar oyuncağı, kırar ve atar. Ya aşırı kıymet verir, ya da kıymet bilemeyiz. Aşırılıktan uzaktır. 24. Kural Madem ki insan eşrefi mahlukattır, yani varlıkların en şereflisi, attığı her adımda Allah'ın yeryüzündeki halifesi olduğunu hatırlayarak, buna yakışır soylulukta hareket etmelidir. İnsan yoksul düşse, iftiraya uğrasa, hapse girse, hatta esir olsa bile gene başı dik, gözü pek, gönlü emin bir halife gibi davranmaktan vazgeçmemelidir. 25. Kural Cenneti ve cehennemi illaki gelecekte arama. İkisi de şu an burada mevcut. Ne zaman birini çıkarsız, hesapsız ve pazarlaksız sevmeye başarsak cennetteyiz aslında. Ne vakit birileriyle kavgaya tutuşsak Nefrete, hasete ve kine bulaşsak aklak cehenneme düşüveririz. 26. Kural Kainat, yek vücut, tek varlıktır. Her şey ve herkes görünmez iplerle birbirine bağlıdır. Sakın kimsenin ahını alma. Bir başkasının hele hele senden zayıf olan canını yakma. Unutma ki... Dünyanın öteki ucunda tek bir insanın kederi tüm insanlığı mutsuz edebilir. Ve bir kişinin saadeti herkesin yüzünü güldürebilir. 27. kural. Şu dünya bir dağ gibidir. Ona nasıl seslenirsen o da sana sesleri öyle aksettirir. Ağzından hayırlı bir laf çıkarsa hayırlı laf yankılanır. Şer çıkarsa sana gerisin geri şer yankılanır. Öyleyse kim ki senin hakkında kötü konuşur, sen o insan hakkında 40 gün 40 gece sadece güzel sözler et. 40 günün sonunda göreceksin ki her şey değişmiş olacak. Senin gönlün değişirse dünya değişir. 28. kural. Geçmiş zihinlerimizi kaplayan bir sis bulutundan ibaret gelecek ise başlı başına bir hayal perdesi. Ne geleceğimizi bilebilir, ne geçmişimizi değiştirebiliriz. 29. Kural Kader hayatımızın önceden çizilmiş olması demek değildir. Bu sebepten ne yapalım kaderimiz böyle deyip boyun bükmek cehalet göstergesidir. Kader yolun tamamına değil Sadece yol ayımlarını verir. Güzergah bellidir ama tüm dönemeç ve sapaklık yolculuğa aittir. Öyleyse ne hayatına hakimsindir ne de hayat karşısında çaresizsin. 30. Kural Başkaları tarafından kınansan, ayıplansan, dedikodun yapılsan hatta iftiraya uğrasan bile o ağzını açıp da kimse hakkında tek kötü laf etme. Kusur görme, kusur ört. 31. kural. Hakk'a yakınlaşabilmek için kadife gibi bir kalbe sahip olmalı. Her insan şu veya bu şekilde yumuşamayı öğrenir. Kimi bir kaza geçirir, kimi ölümcül bir hastalık, kimi ayrılık acısı çeker, kimi maddi kayıp hepimiz kalpteki katılıkları çözmeye fırsat veren badireler atlatırız. Ama kimimiz bundaki hikmeti anlar ve yumuşar, kimimiz ise ne yazık ki daha da sertleşerek çıkar. 32. Kural Aramızdaki bütün perdeleri tek tek kaldır ki Tanrı'ya saf bir aşkla bağlanabilesin. Kuralların olsun ama kurallarını başkalarını dışlamak yahut yargılamak için kullanma. Bilhassa putlardan uzak dur dost ve sakın kendi doğrularını putlaştırma. İnancın büyük olsun ama inancınla büyüklük taslama. 33. Kural Bu dünyada herkes bir şey olmaya çalışırken sen hiç ol. Menzilin yokluk olsun, İnsanın çömlekten farkı olmamalı. Nasıl ki çömleği tutan dışındaki biçim değil, içindeki boşluk ise, insanı ayakta tutan da benlik zannı değil, hiçlik bilincidir. 34. kural. Hakka teslimiyet ne zayıflık ne edilgenlik demektir, tam tersine. Böylesi bir teslimiyet son derece güçlü olmayı gerektirir. Teslim olan insan çalkantılı ve girdaplı sularda debelenmeyi bırakır, emin bir belde de yaşar. 35. Kural Şu hayatta ancak tezatlarla ilerleyebiliriz. Mümin içindeki münkürle tanışmalı. Tanrı'ya inanmayan kişi ise içindeki insanla insan-ı kamil mertebesine varan kadar gıdım gıdım ilerle kişi ve ancak tezatları kucaklayabildiği ölçüde uygunlaşır. 36. Kural Hileden endişe etme. Eğer birileri sana tuzak kuruyor, zarar vermek istiyorsa, Tanrı da onlara tuzak kuruyacaktır. Çukur kazanlar, o çukura kendileri düşer. Bu sistem karşılıklar esasına göre işler. Ne bir katre hayır karşılıksız kalır, ne bir katre şer. Onun bilgisi dışında yaprak bile kıpırdamaz. Sen sadece buna inan. 37. kural. Tanrı kılı kırk yararak titizlikle çalışan bir saat ustasıdır. O kadar dakiktir ki sayesinde her şey zamanında olur. Ne bir saniye erken ne bir saniye geç. Her insan için biz aşık olma zamanı vardır. Bir de ölmek zamanı. 38. kural. Yaşadığım hayatı değiştirmeye, kendimi dönüştürmeye hazır mıyım diye sormak için hiçbir zaman geç değil. Kaç yaşında olursak olalım, başımızdan ne geçmiş olursa olsun tamamen yenilenmek mümkün. Tek bir gün bile öncekini tıpatıp tekrarıyla yazık. Her an, her nefeste yenilenmeli. Yepyeni bir yaşama doğmak için ölmeden önce ölmeli. 39. Kral Noktalar sürekli değişse de bütün aynıdır. Bu dünyadan giden her hırsız için bir hırsız daha doğar. Ölen her dürüst insanın yerini bir dürüst insan olur. Hem bütün hiçbir zaman bozulmaz. Her şey yerli yerinde kalır. Herkesin de hem de bir günden bir güne hiçbir şey aynı olmaz. Kırkıncı kural. Alksız geçen bir ömür beyhude yaşanmıştır. Acaba ilahi ak peşinde mi koşmalıyım? mecazi mi yoksa dünyavi mi semavi ya da cismani mi diye sorma ayrımlar ayrımları doğurur aşkın ise hiçbir sıfata ve tamamlamaya ihtiyacı yoktur başlı başına bir dünyadır aşk ve tam ortasındadır merkezinde ya da dışındasındır hasretinde şükürler olsun hamd olsun bütüne şifa olsun sevgiler